Rüyada bobin görmek sınavlarda üstün gelip başarı kaydedeceğine, kendisine önemli bir kötülükte bulunmuş bir kimseyi affedeceğine, huzurlu hissedileceğine, verilecek olan kararları tek başına vereceğine ve daha iyi bir hale geleceğine, yeni kazanç kapılarına ulaşılacağına, hastalıklara şifa bulunacağına, yaşanan sıkıntılardan, zorluklardan ve zahmetten kurtulacağına ve dertlerinin bitmesiyle kuş gibi hafifleyeceğine, kazancın çoğalacağına işaret eder. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada bobin görmek namusu ve onuru ile yaşamayı seçeceğine ve bu şekilde para kazanacağına, illet bir hastalık ya da altından kalkılmayacak bir sorun yaşamayacağına, sınavlarda üstün gelip başarı kaydedeceğine, gözünü en yukarılara dikeceğine, aldığı borçları kısa bir süre içinde geri ödeyeceğine ve dertlerinin ve sıkıntılarının son bulacağına, dertlerinin azalacağına ve rahat bir nefes alabileceğine işaret eder. Rüya yorumcularına göre zahmetli işlerden kurtuluşa erileceğine, sağlık sorunlarının ve borçlarının biteceğine, karşılaşılan zorlukların biteceğine ve mutlu günler yaşanacağına, kendisine önemli bir kötülükte bulunmuş bir kimseyi affedeceğine, sıkıntıların ve sorunların yakın bir zaman içinde sona ereceğine, feraha erileceğine, gönlünce yiyip içeceğine alamettir. Rüyada bobin görmek arka arkaya bitirilen projeler sayesinde iş yerinde aranan biri olunacağına, huzurlu hissedileceğine, elinin darlıktan, bedeninin hastalıktan, ruhunun da üzüntüden kurtulacağına, yakın zaman içinde ayakları yerden kesecek bir karar verileceğine, kazancının hiç azalmayacağına, sanatla ilgili bazı çalışmalar yapılacağına delalet ettiğine inanılır. Rüya sözlüğüne göre yakın zamanda tüm sorunlarından kurtulacağına, bir arkadaşlığınızın iyi bir dostluğa dönüşmesine, iş yerinde yükselme yolu açık olan mevkilere terfi edileceğine, verilecek olan kararları tek başına vereceğine ve daha iyi bir hale geleceğine, işinde tek söz sahibi durumuna geleceğine, makam edineceğine, toplumda önde gelen sayılı insanlardan olacağına, dertlerin ve endişelerin son bulacağına alamet ettiğine inanılır. Rüyada bobin görmek kazancın eskisine oranla daha da artacağına, hayırlı bir çalışmanın ortaya konulması sayesinde büyük ses getirileceğine, herkes tarafından konuşulan biri olunacağına, gerçekleştirilen projeler sayesinde yüksek kademelerde çalışmaya başlanacağına, yeni kazanç kapılarına ulaşılacağına, hastalıklara şifa bulunacağına, yaşanan sıkıntılardan, zorluklardan ve zahmetten kurtulacağına ve dertlerinin bitmesiyle kuş gibi hafifleyeceğine, sevdiği kişiyle herhangi bir sorun ya da tartışma yaşamayacağına, meslek hayatında hep cesaretli adımlar atacağına, bu sayede yenilmez biri haline geleceğine yorumlanmaktadır. Rüya Yorumları kitabına göre kazancın çoğalacağına, sağlığının, işlerinin ve düzeninin daima iyi ilerleyeceğine, evinde ve işinde yardımcıları olacağına, herkesin saygı duyduğu, tanıdığı ve sevdiği kişi olacağına, özel hayatında mutlu olup, eğer bekarsa sevdiği ile evleneceğine, hak yemeden, dürüst bir şekilde yaşayacağına alamet etmektedir.